Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün sizlerle makine öğrenmesine giriş serimizin otuz dördüncü dersini işleyeceğiz. Bu derste bir sınıflandırma problemi için hipotez fonksiyonumuz H X nasıl olur bunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Önceki dersimizde sonuçlarımızın ancak sıfır ile bir arasında bir değer olduğundan ve buna karşılık da bir hipoteze sahip olmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Lineer regresyon kullanırken hipotezimiz şu şekilde theta transpoz çarpı x şeklindeydi. Lojistik regresyonda ise bunu birazcık modifiye edeceğiz ve başına bir g koyacağız şu şekilde ve bu g fonksiyonunu da şu şekilde tanımlayacağız. G z eşittir bir bölü bir artı e üzeri eksi z. Bu fonksiyonun ismi sigmoid fonksiyon ya da lojistik regresyondan gelen lojistik fonksiyon ismiyle de kullanılabiliyor. Bu iki isim de aslında aynı anlama geliyor. Farklı yerlerde bu şekilde farklı kullanımlarını görseniz de aslında ikisinin de buradakiyle aynı olduğunu unutmayın. Peki bu ikisini bir araya getirerek yeni hipotezi oluşturmak istersek hipotezimizi tanımlayabilmek için şöyle bir alternatif elde edebiliriz. H X eşittir yine bir bölü bir artı e üzeri eksi theta transpoz çarpı x. Burada tek yaptığım G Z fonksiyonunda z yerine şu kısmı yazmak oldu. Sigmoid fonksiyonu grafik üzerine dökmek istersek de z değeri eksi sonsuza giderken G Z sıfıra ve z değeri artı sonsuza giderken G Z değeri bire yaklaşıyor ve görüldüğü üzere G Z sıfır ile bir aralığında olacağı için bizim hipotez için istediğimiz sıfır ile bir aralığını da yakalamış olduk. Yeni oluşturduğumuz bu hipotez de theta parametresine bağlı. Önceki derslerden hatırlayacağınız üzere biz sağlıklı tahminler yapabilmek için bu theta parametresini o veri seti için en ideal şekilde seçmemiz gerekiyordu. Burada da teta'nın belirlenmesi için kullanılan öğrenme algoritmalarına değineceğiz fakat şimdi değil. Şimdi bu model hakkında biraz inceleme yapalım. Yeni oluşturduğumuz bu H X hipotezi bize tahmin olarak Y sonuç değerlerinin bir olabilme olasılığını verecektir. Yani ne demek istedik? Hemen bir örnekle bakalım. Diyelim ki yine tümör kötü huylu mu iyi huylu mu örneğinden yola çıkalım. Yine x vektörüne sahip olabiliriz ve bu x vektörünün x sıfır ve x bir şeklinde özellikleri olabilir. x sıfır her zaman kabul ettiğimiz gibi yine bir olacak ve x bir de tümör boyutumuz olabilir. Diyelim ki bir hasta geldi ve bize tümör boyutunu söyledi ve biz de bu hastanın x özellik vektörünü hipotezimize verdiğimizde sıfır nokta yedi sonucunu elde ettik. Bunun anlamı y'nin bir olma ihtimali sıfır nokta yedidir. Yani başka bir deyişle hastamızın tümörünün kötü huylu olma ihtimali yüzde yetmiştir. Bunu matematik dilinde şöyle yazabiliriz. H X eşittir P Y eşittir bir X noktalı virgül theta. Olasılıkla ilgili olanlarınız veyahut da eğitim almış olanlarınız hemen bunu anlayacaktır. Ama ilgili değilseniz de bu yazdığımın anlamı çok basitçe y'nin bir olma olasılığı, verilen x'imiz, x burada özelliğimiz, yani bu örnek için tümör boyutumuz ve bu olasılık tahmini theta ile parametrelendirildiğini gösteriyor. Kısacası hipotezim bana y'nin bire eşit olma ihtimalinin tahminlerini verecek. Şimdi y öğrendiğimiz üzere sıfır veya bir olabilir. Başka bir olasılık yok. Bu yüzden de p y eşittir sıfır x noktalı virgül theta artı p y eşittir bir x noktalı virgül theta şeklinde olasılık toplama işlemi yapıldığında sonuç bir olacaktır. Yani az önceki örneğimizle açıklamak istersek bu kısımda y'nin bir yani kötü huylu olma ihtimalini sıfır nokta yedi ile gösterdik değil mi? Bu demek oluyor ki y'nin sıfır yani iyi huylu olma ihtimali de sıfır nokta üç olur. Terimsel konuşmadan basit söylemek gerekirse bir tümör yüzde yetmiş kötü huylu denilirse demek ki yüzde otuz da iyi huylu olma ihtimali vardır. Artık lojistik regresyon için hipotezimizin nasıl olacağını ve matematiksel formülü nasıl oluyor biliyoruz. Bir sonraki videoda hipotez fonksiyonumuza biraz daha detaylı bakacağız ve decision boundary yani karar sınırı isimli olaydan bahsedeceğiz. Ve son olarak da birkaç görsele bakarak lojistik regresyon hipotezinin ne olduğunu daha iyi anlamaya çalışacağız. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.